Arkadaşlar merhaba. Son zamanlarda yapılan bir araştırmaya göre borsa ve kripto para piyasasında işlem yapan insanların sayısının 11 katına çıktığını biliyor muydunuz? Daha önceleri finansal aracı kurumlar vasıtasıyla yapılan borsa yatırım işlemleri artık teknoloji ve internetin gelişmesiyle bireysel yatırımcılar tarafında da sık sık yapılmaya başlanmıştır. Day trade ve stratejileri önerilen bir durum olmasa da günümüzdeki algo trade sistemleri sayesinde artık day trade bireysel yatırımcılar tarafından da yapılması tercih edilen bir durum olmuştur. Ancak gelinen noktada planlanmadan ya da stratejisi olmadan yapılan bu işlemlerin sonucu sürekli zararlar ve büyük kayıplar olmuştur. Bugünkü videomda siz değerli yatırımcılar için day trading stratejilerinden biri olan Heikin Ashi 200 EMA stratejisinden bahsedeceğim. Kullanım araçlarından grafik olarak TradingView, indikatör kullanımı için EMA 200 üstel hareketli ortalama, parabolik SAR ve mum grafik türü Heikin Ashi, periyot 15 ve 5 dakika. Tekrar edecek olursak Heikin Ashi, EMA 200 ve parabolik SAR kullanmaktayız. Öncelikle şekilde de görüleceği üzere mum grafik türümüzü Heikin Ashi olarak gösterildiği şekilde seçiyoruz. Daha sonra FX EMA 200 seçmemiz için EMA ortalamayı üstel hareketli ortalama şekilde görülecek üzere seçerek ekranımıza atıyoruz. Açılan ekranda sol üst köşede ayarlar kısmından 9 günlük parametre değerini 200 olarak değiştirip tamam diyoruz. Tekrar FX menüsünden parabolik SAR indikatörü indirmek için SAR yazarak parabolik SAR'ı seçiyoruz.
Burada dikkat etmemiz gereken 200 periyotluk ortalamamızın üzerine çıkan fiyat hareketlerinde pozisyon alarak stop loss seviyemizi belirliyoruz. Şimdi dilerseniz aynı işlemleri canlı canlı birlikte yapalım. Evet, bir videomuzu daha sonlandırırken kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.